Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim hepinize sağlık, huzur versin. Bugün dedik arkadaşlar bir Livik maçı girelim. Livik maçı da biliyorsunuz 15-20 dakika sürer. Yani hem uzun video, sohbet, muhabbet ederiz oyun oynarken. Neşe, öyle gırgır şamata olur. Sizden ricam, videoya geçmeden önce arkadaşı bekliyorum ben şu an. Videoya geçmeden önce şöyle nacizane bir abone olup bildirimleri tümü yapıp beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hadi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, geçelim videoya. Vere gel. Kanka başlıyor. Hadi başlıyor. Hadi bismillah diyelim. Güzel bir oyun geçer inşallah. Bakalım. Ben de kayıt açıkken güzel <laughs> oyun dönmüyor. Sürekli sıkıntılar oluyor ama kısmet. Telefon girmesinden ben de baksana geç giriyor. Yapma. Girdik. 2 ve 4 giriyoruz arkadaşlar, eşleşme kapalı. Bunu alır mıyız kanka? Hadi bakalım. Kayıt açık oldu mu biliyorsun bizde biraz sıkıntılar oluyor. Kayıt açık değilken daha güzel dönüyor oyunlar ama. Bakalım nerede iyi. Yanından geçiyoruz modun. Deneyeceğiz, bakacağız. Aynen. Aynen dibimizdeydi. Hatta ben MS çıkmazsa şu an MS iyi. Vallahi mı? Belki takılıyor işte, dönemiyor. Dönemedim. Kanka dönemedim. Kusura bakma. Biri baygın. 3 baygın. Helal. Biri geliyor. Sağdan.
Bunu da bayağı çekemedim. Lan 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 lan. Can yok. Mermi yok. Mermi yok. Kanka mermim bitti be. Tüh, mermim bitti ya. Neyse geldi 3 tanesi. Valla mermim yok, can yok. <laughs> Neyse iyiydi iyiydi. Olsun. Nereye gidelim? Granus'a gidelim ya. Abi benim telefon takılıyor ya. Çok takılıyor. O yüzden bazen oluyor, neyse. Değiştirme zamanı gelmiş.
Yeni bir tanesi gidiyor.
Neyse. Buradan Urfa'daki Ferdi arkadaşımıza selam olsun sözde. Telefonumu onda gönderecek, göndermiyor. O da izler zaten video. <laughs> Vallahi oyun oynuyor. Göndermiyor ha, göndereceğim ha bugün ha yarın. Çocukluk arkadaşım. Mehmet çıkıyor. Telefon takılıyor. Neyse bir şey olmaz. Ha birileri geliyor kanka. Biri geldi. Geldiği gibi de Hüsniye. Ulan kız Hüsniye. Nereye geldin? Burada da biz varız. Biri daha var. Biri daha var. Aa, ulan hepsi buraya geldi. Yok, karşıda var. Karşıdan da birileri sıkıyor. Helal. Sanki karşıdan da biri sıktı değil mi? Aa, arkada arka arka. Canım yok. Düşmedi. Yedi baya. Önümde. Göstermiyor. Alırsın kankacı. Bir yedi bir iki tane. Tamam. Ben oldum. Geliyorlar. Sanki ses geldi. Canım yok. Sargı döneyim. Kitle yok. Ha bu şeyin sesiymiş ya. O ayının sesiymiş. Burada ayı var ya. Geldiler mi? Birden geliyor.
Neyse bir loot yapalım ya. Kit mit hiçbir şey yok. Ha geliyor bak, ses geliyor.
Aynı ses geldi.
Yo yo, biri atladı. Paraşüt sesi geldi önümde. Nereye atladı tam bilmiyorum. Önümde. İçeride. Oy gördün mü? Az canla gidersen az da ölüyordun valla. Şundan şu kit alayım da kit basayım. Kanka ben bir kit basayım.
Abi silah yok.
Silah yok, dürbün yok. Kit yoktu, kit buldum. Kitin yoksa verebilirim. Bir buz basayım. Yukarıda da ses geliyor. Üstte sağ üstte ses geliyor. Şuradan. Oynuyor. Tamam. Bir daha var. Bir daha. Sağda da iki baygın. Biri daha var ama ses geldi. Önümde. <laughs> Lan. Üç baygın. Bir daha önümüzde, onları kaldır. Bunların arkadaşı var sanki. Ses geldi ama. Nerede bilmiyorum. Aa önümdeymiş. Lan yatıyormuş adam, kaldırıyormuş. <laughs> Önümdeymiş, görmedim. Vallahi sesi bile gelmedi. Burada 4x var kanka, alacaksan. Ben de var 4x. Bir market yapalım, M4 çekelim. Para var ya, 20 para var bende. Sakin ol ya adam, şu bunu alalım ya. Güzel leşi güzel bende. 10 leş var. Senden kaç?
Bende yok.
Yok mu? Tamam sana salam ya, ayıp ediyorsun kanka. Neyse sen bana saldın çoğunu.
Yok derken iki tane var. Seninkilerden.
He. Bana saldın sen hep o yüzden. Neyse olur olur. Daha var. Daha 20-21 kişi var.
Bizim sana veriyorum ya sen ki.
Ha, boş ver ya aman ne fark eder ha sen ha ben. 7 para kaldı kanka, markete bıraktım bir şey alacaksan.
Vurma bana ters.
Arkadaşlar bence güzel oyun döndü ya. O şeyde modda biraz mermi bitti ama. Telefon ısınıyor, takılıyor biraz ama olsun. Gene güzel bence, güzel dönüyor. Siz de bu oyunun hatırına, bizim hatırımıza bir abone olun, like atın yani. Unutmayın videoyu izlerken. Ne diyorsun kanka, sayfayı açtık 3-4 günde 90, şu an 90-92 abonemiz var. İyi değil mi? Bence iyi yani. İnşallah daha güzel. Bu ne diyor la, bu nasıl bir şeymiş? Adam geliyor, adam geldi, adam geldi. Adam geldi, uçuyor üstümüzden. Nereye uçtu? Aa, önümüze kondu. Geldi önümde. Bak bir savaş. Biz bunu biraz önce vurduk. Vurun.
Adam vurmuş geldi.
Ha, 3x aldım. Eğer almıyorsan 3x alacağım. Gel gidelim, şu yukarıda sesler var. Önümde uçacak o adam. Önümüzdeler. Bomba attı. Nerede? Nereden sıkıyor? Güzel.
Bu yönde.
Tamam geliyor. Sen cover'da kal.
Arkandan geliyor, arkandan.
Nerede?
Arkanda biri var.
Arkamda mı? Ses yok. Bir
Arkamda
kit basıyorum. Ya gelmeseydin keşke, bekleseydim ben. Gelecektim ben sana. Geliyor. Oo bunlar karabalık kanka.
Alırsın.
Aldım. Aa tüh. Olmadı kanka. Üçlermiş. Neyse. Sağlık olsun. Güzeldi ya bence. Bence iyiydi kanka. Aynen iyiydi iyiydi. Neyse arkadaşlar, siz de bunun hatırına size emanet ediyorum videoyu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.